Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kaan Style. Bugün arkadaşlar size kanalımın nasıl çalındığını anlatacağım ki sizin de başınıza böyle şeyler gelmesin, çok dikkatli olun diye anlatıyorum. Fakat kanalımın nasıl çalındığını anlatmadan önce şunu söylemem gerekiyor ki kanalım çalındıktan sonra Kaan Style ismiyle bir sürü kanal açılmış. Bu kanalların hiçbirine inanmayın arkadaşlar. Sadece şu ekranda görmüş olduğunuz kanal benim yeni açtığım gerçek olan tek hesabımdır. Diğer kanalların hepsi arkadaşlar sahte ve e, benim olmadığım kanallardır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim buradan ki size yalan dolan hani herhangi bir şey söylemesinler. Siz de onlara inanmayın. Tamam, bu konuyu hallettiysek arkadaşlar kanalımın nasıl çalındığını anlatabilirim. Şu anda arkadaşlar on bin abonemiz var. Diğer kanallar dediğim gibi sahte. Şimdi geçelim. YouTube kanalımı nasıl çaldırdım? Arkamda adam var. Gel bakalım sen şöyle.
Kestim. Kılıcım var kanka sana.
Bir kişi daha geldi. Neyse. Şimdi gelelim arkadaşlar kanalımın nasıl çalındığına.
O
Öncelikle benim sponsorluk mailime bir tane mail geldi ama hangi mail tam hatırlamıyorum. Ben de bu mailden bir tane dosya indirmiştim. Yanlış hatırlamıyorsam hani adamlar bana sponsorluk falan diye böyle bir tane program atmışlardı. Bayağı da bir inandırıcıydı. Ben de inanmıştım böyle. Sakın arkadaşlar internetten böyle çok tehlikeli olabilecek bir şeyi indirmeyin. Güvenmediğiniz bir şeyi indirmeyin. Eğer bir şey indiriyorsanız da mutlaka o dosyaya virüs taraması yaptırın arkadaşlar. Ben bundan sonra indirdiğim bütün dosyalara virüs taraması yaptıracağım. Kanalım çalındıktan sonra geldi aklım başıma. Ama artık kanal alısıya kadar da birazcık uğraşmamız gerekecek. Ee, böylelikle bilgisayarıma bir tane virüs bulaştırdılar. Ee, bu virüs kendini çoğalttı. Bir tane virüs olarak bulaşmış. Sonra da kendini çoğaltmış böyle. Tam böyle üç dört sayfa dolusu virüs buldum bilgisayarımda. Sonra işte bilgisayarımı formatladım, modemimi resetledim falan filan. Bir nevi virüsten kurtardım. Fakat yani e-postayı kurtarmak için, Google hesabımı, YouTube kanalımı kurtarmak için YouTube'la iletişim halinde bulunmam gerekiyor. Onlarla da zaten şu an iletişim halindeyiz. Onlardan yanıt bekliyorum, destek bekliyorum şu anda sadece. Arada bir konuşuyoruz zaten, günde bir iki kere falan konuşma fırsatımız oluyor. Yani sonuç olarak bir on gün içinde falan kanalımı kurtarırım diye düşünüyorum inşallah. Dediğim gibi arkadaşlar bilgisayarıma virüs bulaştığı için kanalım çalındı. Siz de indirdiğiniz dosyalara çok dikkatli olun. Hani bu dosya güvenlidir falan deyip hani virüs taraması yapmamazlık etmeyin arkadaşlar. Mutlaka virüs taraması yapın. Ben onu söylüyorum buradan. Çünkü bu zamanlarda hani normalde hırsızlar girer evinize bir şeyler çalar değil mi? Fakat yani şu zamanlarda hırsızlık girip böyle kimlik bilgilerinizi, e, internete koyduğunuz bilgilerinizi falan böyle ele geçiriyor ki onlar bence daha tehlikeli yani evime hırsız girse daha az zarar uğrardım, öyle diyebilirim. Bu arada Umut ve Ali de vardı, aynı odaya girmiştik fakat Ali ölmüş galiba. Umut sen neredesin?
Kardeşim ben Konya yolundayım. Kanka setin var mı? Setin var mı?
Zincir set. Konu da bu kadardı arkadaşlar. Daha fazla anlatacak bir şey yok zaten. Uzatmak istemiyorum. Bilgisayarıma virüs bulaştı. Virüs de işte bütün hesaplarımın şifre bilgilerini falan ele geçirdi. Ben de zaten virüsü temizledikten sonra bütün hesaplarımın şifrelerini değiştirdim zaten. Koruma altına aldım. Ee, şu an bakalım e, kanalı kurtarabilecek miyiz? Önemli olan bu. Umarım sizin başınıza da böyle şeyler gelmez. Çok dikkatli olun. Kanka neredesin?
Kanka bir tane adamı kovalıyorum şu an. Adam da beni kovalıyor. Uçakların orası var ya kanka, büyük uçak var.
Oo, bunun seti sağlammış arkadaşlar ama kesebilir miyiz? Kesebilir miyiz? Ay.
Üç kalbi var. Dördüncü adamı keseceğim.
<clears throat>
Oy arkadaşlar son anda kestim var ya, az daha ölüyordum. Şey, demir seti falan vardı, sağlamdı yani adam.
Ah, kanser.
Öldün mü?
Ölmedim. Yıkılmadım. Ayaktayım. Dertli.
Acaba şu anda birisi benim kafama atlayıp beni öldürür mü ya? Onu düşünüyorum. Golden Apple'ı yesem mi yemesem mi?
Orta gel kanka.
Neyse ortadayım ben.
Ye ye. Tamam kanka.
Dediğim gibi diğer kanallara da inanmayın. Zaten onlar benim eski videolarımı biliyor, fark etmişsinizdir. Benim yeni çektiğim videoları onlar yükleyemez zaten. Çünkü <laughs> ben benim abi. Şimdi.
Aga arkamızda pusuyor adam bu arada.
Ha gördüm. Ne yapıyorsun lan kerata? Gel lan buraya. Oğlum ne zamandır Survival Games çekmiyordum lan. Harbiden. Bak şu an jitter click bile yapmıyorum. Normal olta, kılıç. Normal tıklıyorum ama yandım bak. Yapma, yanarız. Ya cidden yanarız.
Selamun aleyküm.
Aha başka birisi daha çıktı. O ne lan öyle sürpriz yumurta gibi çıktı. Selamünaleyküm kanka.
Dur kanka bekle. Ölme sakın.
Adamı alevden uzaklaştırdım. Ne yaptım ben? Şu anda arkadaşlar hani hiçbir şeye güvenim kalmadı. Şöyle söyleyeyim. Bandicam'de falan video çekiyordum ben. Crack kullanıyordum. Onlara bile şu anda crack yapmaya korktum yani. Bandicam kullanmıyorum. O B S kullanıyorum şu an video çekmek için. O B S de ücretsiz zaten. Ee, öyle yani. <laughs> Hiçbir şeye güvenim kalmadı. Bundan sonra çok fazla bir tedbirli olacağım. İnsanın başına gelmeden anlayamıyormuşuz demek ki. Evet. Bu arada oyunu kazandık gibi gözüküyor.
Adam uçuyor lan. Adam uçuyor lan.
Adam uçtu be. Aga bir ok çıksaydı iyi olurdu. <laughs>
Hayır, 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 hayır.
Seni ok yağmuruna tutardım da aga, neyse. Bakalım buradan veriyormuş mu? Aa veriyormuş.
E, video sonrası e, anladın sen.
Hazır mısın kardeşim?
Hazırım gola.
Lan gola dedi, direkt kendisi vurdu ilk. Lan dur.
Kendi silahımla vuracağım yemin ederim var ya.
Kardeşim ok savaşlarım bu.
<laughs> Kardeş.
<laughs> Kardeş gel buraya kardeş. Yani kanalı alacağımdan eminim arkadaşlar ama ne zaman olur onu bilmiyorum. Korkuyorum.
Puh. Ananı. Kanka oku bırakalım. Oku bırakalım bence. Puh. Ya sokarım okuna şimdi bırak o.
Ya bir gel. <laughs> Kaçma artık, kaçma.
Oğlum ben bu oyunu kazanacağım lan. Sana bu oyunu yar etmeyeceğim evlat.
Two seconds later.
Edeceğim koyayım.
<laughs> Yanarak öldü. <laughs> Neyse arkadaşlar, umarım kendimi anlatabilmişimdir. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.